Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli patatesli taze fasulye yemeği tarifi paylaşacağım. Zeytinyağlısını çok sık yapıyorum. Bu şekilde de seviyorum arkadaşlar. Lezzetli oluyor. Videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayınız. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Öncelikle yemeği yapacağım tencereye iki yüz elli gram kuşbaşını alıyorum. Ocağımı açıp altını kısıyorum. Etler suyunu bırakıp çekinceye kadar kavurmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi etlerim iyice kavruldu. Bu aşamada rendelemiş olduğum bir adet orta boy soğan ekliyorum. beş yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Soğanlar da kavruluncaya kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Soğanlar da gördüğünüz gibi iyice kavruldu. Şimdi salçamı ekliyorum. bir yemek kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber ve pul biber. Miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben fasulyelerimi önceden ayıkladım ve yıkadım. Şimdi tencereme ekliyorum arkadaşlar. Fasulyeler on beş yirmi dakika piştikten sonra patatesini de ekleyeceğim. Şimdi az bir şey su ekliyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yemekte ben iki adet orta boy patates kullanacağım. Patateslerimi soydum. Bu şekilde kalınlıkta yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Daha sonra küp küp kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates doğrama işlemim bitti. Şimdi yemeğimi ekleyebilirim. Gördüğünüz gibi fasulye on beş dakika pişti arkadaşlar. Bu aşamada patatesleri ekliyorum. Bir otuz dakikada bu şekilde pişirip daha sonra servise alacağım yemeğimi. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Etli patatesli taze fasulye yemeği gördüğünüz gibi harika görünüyor. Çok da lezzetli. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı, bildirimler açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.